Ha çıkmışlar. Ekrem İmamoğlu zaten o paralara ilişkin burada usul hatası var demiş, miş, miş falan. Konumuzla ne alakası var? İşte genel merkez işte genel merkezle ne alakası var? İmamoğlu'nun adamları gelmiş, paraları indirmiş, kaldırmış, saymış, vermiş, kaybetmiş. Bir sürü her türlü hikaye var orada. Konunun genel merkezle Kılıçdaroğlu'yla, şununla bununla, Canan Kaftancıoğlu'yla ne alakası var? Varsa var, ayrı mevzu ama asıl ilgilisi sensin bunun. Sen orada belediye başkanı iken ilçe başkanın Turan, Taşkın Turan Özer. O vermişmiş paraları da senin İmamoğlu İnşaat'ın genel müdürü gitmiş almışmış da Fatih Keleş Kasan danışmanın saymışmışmış da dümen her taraf. Argüman. Ha bina aldılar ama işte bina almayı beceremediler. Kim beceremedi? C H P beceremedi. Konunun C H P ile alakası yok. O para oraya nereden geldi? Konuşan yok. Evet işte bu İstanbul'da binalar alınırken Türkiye'de genelde böyledir işte beş liralık bina iki lira iki lira falan işte vergi. Konunun onunla alakası yok. O başka bir şey. O para nereden geldi? Bak argüman üretiyor sürekli. İsmail Saymaz çıkmış diyor ki orada diyor dolar yok diyor, dolar var diyorlar. Yuh! İsmail. Hakikaten ayıp yani İsmail. Daha nereye kadar savunabilirsin yani İsmail? Saraçhane bülbülü diyorlar bak sonra İsmail. Balya balya dolarları Türkiye'de görmeyen kalmadı İsmail. Bakıyorsun o hiçbirinden, bu arkadaşların hiçbirinden gık çıkmıyor. Hiçbiri. Bunlar objektif gazeteci ayaklarına yatıyorlardı. Dürüst bilmem ne vesaire falan. Fonlandığın yere gıkın çıkmaz işte. C H P'de para kulelerinin olduğu görüntülere bir yenisi daha eklendi. Ver onları şimdi. Ağırlıktan taşıyamadıkları para dolu çantayı çekerek götürüyorlar. Doğru. Bu görüntüler bahsettiğimiz konu. Bak ağırlıktan taşınamıyor. Bunlar buraya geliyor. Oysa Fatih Keleş ne demişti? Ben parayı Tuncay Yılmaz'la getirdim. İkisi de burada. Peki parayı kimden almışlardı bunlar? Turan Taşkın Özer. Yani o gün iki bin on dokuz yılında Turan Taşkın Özer İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu zaman Turan Taşkın Özer Beylikdüzü'nde ilçe başkanıydı. Parayı C H P Beylikdüzü İlçe Başkanı Turan Taşkın Özer'den aldık demişlerdi. Sonra o parayı alıyorlar Turan Taşkın Özer'den arabasına koyuyor. Tuncay Yılmaz'ı, İmamoğlu İnşaat'ın genel müdürü Tuncay Yılmaz'ı arıyor. Diyor ki ben diyor bir miktar para var. Bunların taşınması lazım. Tut şunun ucundan taşıyalım, bana yardım et diyor. O da yardım ediyor. Geliyorlar buraya. Paralar sayılmaya başlanıyor. Aa, sonradan başka tipler, başka isimler Buraya sürekli para getiriyor. Bu son halka da bu. Başka isimler. Hani Taşkın Turan Özer'den alınmıştı para? Hani bir sürü insan, sonradan sonradan çıkan bir sürü insan bak zor taşıyor. Sürüye sürüye getiriyor. Sürüye sürüye. Sürüye sürüye. Sevgili İsmail'cim, sen saymazsın ama bak bu arkadaşlar sayıyor. İsmail saymaz, Tuncay Yılmaz sayar. Fatih Keleş sayar. Sen inkar edersin ama dolardan kuleler orada görülür. Gerek yok bunlara. Erkan Çakır, C H P eski Gençlik Kolları Başkanı. Bu görüntüleri servis eden kişi o. Ve Erkan Çakır dün bir açıklama yaptı. Dedi ki benim canımı sıkmasınlar, kafamın tasını attırmasınlar. Elimde öyle bir görüntü var ki onu yayınlarsam İmamoğlu sokağa çıkamaz, yüzde on oy alamaz dedi. Şimdi böyle bir görüntü var mıdır yok mudur bilemem. Fakat Erkan Çakır bu süreçte hakikaten lafını eğip bükmeden dimdik durup konuştu, anlattı. Bu görüntüleri paylaştı. Kamuoyuyla büyük iş yaptı. Buna da eyvallah. Değişimci mesela Barış arkadaş geçen gün onun için diyor ki değişimcilerle hareket ediyordu diyor. Ama diyor işte bir şey oldu. Onlara da diyor cephe aldı vesaire. Ya bunun önemi yok. Şunun önemi var. Bu kişinin bizi kamuoyuyla paylaştığı bu görüntülerde sıkıntı var mı? Yok. Bu görüntüleri izah edebiliyorlar mı? Yok. Dün C H P'li bir yurtsever dostum aradı. Parti birbirine girmiş gecenin bir vakti. Bunları niye savunmuyoruz diyen var. Bunu niye savunmuyorsunuz? Benim üzerime bu kadar geliniyor. Niye çıkıp genel merkez olarak bir şey söylemiyorsunuz diyen var. Bunun neyini savunalım? Nasıl savunalım diyen var. Sen nasıl genel başkansın, sen nasıl şöylesin böylesin diyen var. Var oğlu var. Falanca adayı behemahal adaylıktan çekmemiz diyen var. Öbürünü çekelim diyen var. Siz ne yapıyorsunuz demi kızdırırız diyen var. Seçmenimiz kaydı gidiyor bak diyen var. Var oğlu var. Perişan. Şimdi ajans, şu bu hepsi oturmuş. Bu İmamoğlu'nun ajansı. Buradan bir çıkış yolu var mı diye çalışma yapıyorlar. Dönelim Erkan Çakır'ın o açıklamasına. Erkan Çakır diyor ya, elimde öyle görüntüler var ki. Şimdi Erkan Çakır Türkiye siyasi hayatına geçti bir kere. Kalın harflerle adını yazdırdı Türk siyasi hayatına. Çünkü bir mücadele veriyor. C H P'ye yönelik bir mücadele veriyor. Kimse şöyle bakmasın meseleye. Ha hoşunuza gidiyor değil mi falan. Ya öyle bir derdim yok ya. Öyle bir derdim yok. Bu günün bir yerinde patlar. Oradan patlamaz. Öbür taraftan patlar. Bir tek bu değil ki. Bu daha henüz beyimizin belediye başkanlığının ilk günleri. Beş koca yıl geçmiş. İlk günde diyor ki ihalelerden gelen paraydı diyor. Avukat diyor şey söylüyor. Binayı satan söylüyor. İhaleden niye para gelir? Belediye birisine ihale verirse C H P'ye oradan niye bir milyon gelir? O parayla niye ev alınır falan. Tamam mı? Daha ilk günler bunlarsa Gerisini siz düşünün. Düşer. O da gelir, bu da gelir. Mevzu o değil ama mevzu şu. Erkan Çakır eğer elinde başka görüntüler de olduğunu söylüyorsa kendisi açısından bunu söyleyip yayınlamamak kendisine ilişkin başka düşüncelere sebebiyet verir. O yüzden yayınlayacaktır ya da yayınlamayacaktır. O başka bir mevzu da. Yani bir şey söylüyorsanız bunu yayınlamak zorundasınız. Çünkü o zaman başka türlü değerlendirilir. C H P'nin haramzadelerine yönelik bir mücadele veriyorsunuz. Bu mücadelenizi taçlandırın bence. Şunu söyleyeyim. C H P'ler izliyordur ha yayınlasın diye. Ya çıkar çıkar. Hiçbir şey gizli kalmıyor. Çıkıyor işte. Yani. Bu kadar para sürüye sürüye getiriyor ya. Ve hala bununla ilgili yazmayan, çizmeyen, bu ne yahu demeyen, kendini solcu zanneden, yazar çizer Atatürkçü zanneden, şu zanneden, bu zanneden kalemşörler var. Saraçhane bülbülleri var. Bunun nesi montaj? Muhatabı bile kabul ediyor. Orada bir yanlışlık olmuş tabii, usulsüz işler olmuş falan filan diyor. Neyi montaj? İsmail Saymaz. Neyi montaj bunun? Geçen yine kendin söylediğin halde bir gün sonra kimden zılgıt yediyse artık şey dedi ya, bir bina almayı başaramıyorsunuz. Size nasıl, C H P'ye nasıl ülke yönetimi teslim etsinler? Acayip bir üç kağıt var orada ya. O nasıl sinsice bir açıklama İsmail ya. Ben bunu ekranda söyledim, ilk anda söyledim. Hatırlarsınız ilk anda. Önce biz söylüyoruz biliyorsunuz yani. Önce elhamdülillah ya bu yayında ya ekranda ya köşeden ya Twitter'dan önce biz söylüyoruz. Önce biz uyandırıyoruz milleti. Başka bir gözle bakmak gerekiyor çünkü. Konu ne ara C H P'ye geldi? Siz ey C H P sen kendine bir il binası alamıyorsun. İnsanlar iktidarı, ülkeyi sana teslim etmez diyor. Konunun C H P ile ne alakası var? Sen şimdi İmamoğlu'na diyeceksin bunu. Ey İmamoğlu diye başlayacaksın söze. Başlayabilir mi? Başlayamaz. Topu taca atıyor. Bütün dikkatleri başka bir tarafa çekiyor. Ne diyor? Avukat ne diyor? İmamoğlu istedi diyor paraların burada ödenmesini. Nerede? Avukatlık bürosu. Niye? Avukatlık bürosunda dokunulmazlığı var. Para takip ediliyorsa polis baskın yapamaz. İzin almak zorunda hakimler. E al, alır gelir gelemez. Para bu. Yakar orada. Yakar. Ateşe verir yakar. E kimden almış? Turan Taşkın Özer'den. Kendisi İstanbul Milletvekili olur. Dokunulmazlığı var. Orayı da kapatmış. Dokunulabilecek kim var? C H P. Peki C H P'nin o günkü sorumluluğundaki kişi Kemal Kılıçdaroğlu ne dedi? Bu görüntülerden fevkalade rahatsızlık duyuyorum dedi. Rahatsız oldum dedi. Kemal Kılıçdaroğlu da bu görüntülerden rahatsız. Bekleyin bakalım daha neler olacak.